Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Erdoğan giriyor, Türklerin haritası değişiyor. Kıymetli izleyenler, harita yeniden şekillenecek. Karabağ'da savaş oyunları yeniden başladı. Karabağ'da kalan işgalci Ermeniler, Rus barış güçlerinin de göz yummasıyla Kelbecer, Hocavent, Laçin ve Gedebey'de Türk mevzilerine saldırıyor. Haritaların değişimine gidecek krizin çözümünde beş Ağustos'taki Erdoğan-Putin zirvesi çok önemli. Azerbaycan ordusundan emekli Albay Akif Kasımov, bölgede kalan Ermeni unsurların ateşkes rejimini ihlal ettiğini ve Karabağ'da haritanın yeniden değişebileceğini söyledi. Azerbaycanlı stratejist Tural İsmailov ise Rus barış güçlerinin kontrol ve denetim misyonunu ifa etmede ciddi zaaflar yaşadığını ve Ermeni çetelerin bölgeye silah, cephane ve terörist taşıyarak gerginliği tırmandırdığını anlattı. İsmailov ayrıca İran, İran dini lideri Hamaney'in açıklamalarının Ermeni kanadındaki hareketlenmenin etkisine dikkat çekti. Azerbaycanlı siyaset bilimci Tural İsmailov, Laçin rayonu başta olmak üzere işgalden kurtarılan bölgelerin halen mayın tarlası olduğunu söyledi. Karabağ halkının evine dönemediğini kaydeden İsmailov, Azerbaycan güvenlik güçleri bu konuda çalışmalarını sürdürüyor dedi. Uzmanlar bu kapsamda Türkiye'den de bölgeye on altı özel mayın temizleme aracı gönderildiğini, ancak bütün alanın temizlenmesinin yıllarca sürebileceğini aktardı. İsmailov, Erivan-Hankendi ulaşım koridoru olan Laçin'de statükonun mutlak manada değişmesi gerektiğini vurguladı. Azerbaycanlı uzman Rus kuvvetleri Ermeni çetelere tüm giriş çıkışlarda militan silah ve mühimmat taşımaları konusunda göz yumduğunu ve suistimallere zemin hazırladığı görüşünde. Laçin-Zengezur denkleminin önemini hatırlatan İsmailov, Ermenilerin Zengezur dışında şu an Türkiye ve Azerbaycan'a karşı kullanabileceği hiçbir koz yok. Süreyi sürekli uzatarak zaman kazanmaya çalışmaları bu kartı kaybetme korkusu ifadelerini kullandı.